Grow Sanat'tan merhaba. Bugün ozon jeneratörlerini tanıtacağız. Grow Sanat sitemizde iki farklı markanın ozon jeneratörü bulunmakta. Bir tanesi OzoKiller, diğerisi de Indizono. İki ürünün de çalışma mantığı aynıdır. Bir tanesinde tüp bir ozon üretici vardır. Diğerinde ise plaka halinde ozon üreticisi vardır. İkisinin de ömrü biten plakalarını, tüplerini, ozon üreten tüplerini değiştirme imkanı var. Sitemizde de zaten bunların yedek parçaları mevcut. Ben iki ürünün de şöyle bir açılışını yapacağım. Açılış videosu yapacağım. Sonrasında da bir kurulum yapacağız. İlk önce OzoKiller'dan başlayalım. İçerisinden bir OzoKiller, ozon jeneratörü, bir kablo ve bir uyarı kağıdı çıkıyor. Bunların zaten detaylarını ben size burada vereceğim, anlatacağım. Ürün bu şekilde. Üzerinde bir açma kapama tuşu ve güç kablosunu takmanız için soketi mevcut. Şöyle OzoKiller'ı bir kenara koyalım. İkinci markamız Indizono. Indizono'yu açtığımızda bakalım karşımıza neler çıkacak. Çok farklı bir şey beklemiyoruz. Bir adet güç kablosu çıkıyor. Ozon plakaları çıkıyor. Ambalajı karşımıza burada çıkıyor. Baktığımız zaman Indizono ambalajını OzoKiller'dan daha iyi yapmış. Ama çalışma prensibi olarak ikisi de aynıdır. Adamlar dişli sistem yapmışlardı. Yine aynı şekilde sarılı şekilde içinden çıktı. Bunun açma yeri nerede ya? Şurada bir user manual, ürün tanıtım ve kullanım kitapçığı mevcut. Bunu kaldırdığımızda karşımıza ürünümüz çıkıyor. Gördüğünüz gibi aynı şekilde yani plaka sistemi var. O plakalar şuradaki deliklere yerleştiriliyor. Buradaki deliklere önce plakaları yerleştiriyoruz ve bu şekilde içine yerleşiyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Ambalajın üzerinde dikkatimi çekti. Bu üründe ayrıyetten bir sigorta sistemi var. Kendisinin sigortası içerisinde takılı ama firma bize olası durumlar için yedek olarak bir sigorta daha göndermiş. Şuraya koymuş. İhtiyaç duyacağınızı zannetmiyorum ama ne olur ne olmaz diye güzel düşünmüşler bunu. Bundan sonrası ürünün askı yerleri için her iki üründe de bakıyoruz asmak için yer yapmışlar. Bu ürünümüzde de mevcut. Bundan sonrası bu ürünü monte etmek olacak. Burada taraf önemli değil. Yani havanın geldiği taraf burası da olabilir, burası da olabilir. O problem değil. Burada buna dikkat etmeniz gerekmiyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey, ozon jeneratörlerini fanınızdan sonra bağladığınızda hava girdi ve çıkıyor.
Burada mesafe önemli değil. Yani karbon fanınızın hemen şu kadar arkasında da olabilir. 5-10 santim arkasına da monte edebilirsiniz. Ama burada önemli olan şey artık dışarıya nihai olarak havayı dışarıya atacağınız kısımda şurada 2 metrelik bir boru boşluğu olması gerekiyor. Birazdan bunların kurulumunu yapıp size anlatacağız. Ozon jeneratörünün çalışma mantığı havadaki oksijen moleküllerini kırarak ozonlaştırır. Yani molekülleri parçalar. Koku problemini, istenmeyen kokulardan kurtulmak isteyen herkesin %100 çözüme ulaşması için bir araçtır. Karbon filtre fan sistemleri %95 ila %99'a kadar, en kalitelisi %99'a kadar ancak kötü kokuyu filtreleyebiliyor. Burada Ozokiller'ın ya da ozonizatörün, ozon jeneratörünün yaptığı şey bu kokuyu tamamıyla nötrlemek, tamamıyla ortadan kaldırmak. Yani koku konusunda hassasiyetin en yüksek seviyede olduğu noktalarda bu ürün, ozon jeneratörü ürünü tercih edilebilir. Hadi gelin şimdi bir de bunun kurulumuna bir bakalım. Evet, gelelim Ozokiller'ın, daha doğrusu ozon jeneratörlerinin kurulumuna. Şu anda elimdeki malzemeden dolayı, ağız çapı uyumluluğundan dolayı Ozokiller'ın ürününü aldık. OzoKiller kurarken mantık şu şekildedir. Karbon filtre boru ya da direkt borusuz bir şekilde fanınızın havayı emen tarafına, havayı çeken tarafına monte edilir. Şimdi burada bunun montajını yapmaya gerek yok. Diğer videolarımızda zaten karbon filtre fan kurulum videolarımız mevcut. Diğer tarafı havayı attığı, dışarıya tahliye veren kısmına ise Ozokiller'ı takacağız. Bunu yaparken dikkat edeceğimiz şeyler var. Bunu direkt olarak fana bağlayabilirsiniz ama bu verim düşüklüğüne sebep olur. Hiç yoksa araya 1 metrelik bir boru atmak gerekiyor ve bu fan ile Ozokiller'ın ozon jeneratörünün arasında bir metre mesafe bırakmak gerekiyor. Şimdi bunun bir bağlantısını yapalım. Bu aradaki mesafe şu anda hazır bir 2,5 metrelik boru koydum araya. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. En az 1 metre bu kısımda bir boşluk olacak şekilde bir boru takın. Ve son olarak tahliyenin Ozokiller'ın içerisinden geçerek dışarıya atılacak olan hava direkt olarak verilmemesi gerekiyor. Yine en az 2 metrelik, 3 olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur fark etmez. Ama en az 2 metrelik bir boru daha eklemeniz gerekiyor ve bu boru kaç metre olursa olsun diğer ucu da ortamdan dışarıya atılıyor. Burada dikkat edilmesi gereken, ozon insan sağlığı için uzun vadede zararlıdır. O yüzden ozon jeneratöründen dışarıya atılan hava mevcutta bulunduğunuz ortama ya da başka insanların bulunacağı ortama atılmaması gerekiyor. Direkt olarak havaya, doğaya salınması gerekiyor. Dikkat etmeniz gerekmekte. Yine aynı şekilde buraya da bir kelepçe ya da alüminyum folyo bant aracılığıyla buraya da en az 2 metrelik bir boruyu monte ediyorsunuz ve tamamlanmış oluyor. Evet, kurulum bu şekilde. Buraya da noktasına da en az 2 metrelik bir boruyu taktık. Boruyu uzatıp dışarıya artık tahliyesini yapabilirsiniz. Ozon jeneratörlerin kullanımı bu şekildedir. www.growsanat.com sitemizden ürüne ulaşabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Aynı zamanda bu videonun altındaki açıklama kısmında ilgili kategoriden ürünlere ulaşabilirsiniz. Ürünle ilgili daha fazla sorunuz varsa iletişim kanallarımızdan bizimle irtibata geçebilirsiniz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Grow Sanat'tan hoşçakalın.